Baba.
Hoş geldiniz evimize, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Şenur Hanım.
Aa, hanım yok. Teyze diyeceksin. Bu ne resmiyet ayol? İçim karardı. <laughs> Sanki köye yeni kaymakam gelmiş gibi.
Gülben köy biz oluyoruz galiba. Vallahi işin zor kardeşim.
Ay. Buram buram çamaşır suyu kokuyor. Genzim yan.
Anne sus, duyacaklar şimdi.
Neriman misafirlerimize terliklerini ver kızım.
Ay yok yok hiç zahmet etmeyin. Ben kendi terliğimi getirdim.
Aa olur mu lütfen? Estağfurullah, biz sizler için yepyeni terlikleri aldık. Organik, ortopedik, e, kalitelidir.
Biz de kaliteli ürün kullanırız Safiye Hanım. O konuda hiç kuşkunuz olmasın yani.
Mu- muhakkak, muhakkak.
Madem öyle içiniz rahat edecek, giyin bari.
Kolonya, kolonya.
Şey, e, bir şöyle kolonya da sıkayım da iyice ferahlayın Şenur anneciğim. Te- teyze, teyzeciğim.
Tamam Yiğit'ciğim.
Ay bu nasıl tuhaf kokuyor bu. Ne kolonyası bu?
Limon kolonyası efendim bizim üretimimiz. Özel bir seridir. Elde oturdukça kokusu güzel çıkar.
Çamaşır suyu kokuyor gibi gel.
<laughs> Şenur Hanım, limon. Limon kolonyası, organik limonlarımız.
Ee, oldu o zaman. İsterseniz salona doğru geçelim.
Evet.
Buyurun.
Buyurun buyurun. Şöyle. Ay geçmeden önce banyo ne tarafta acaba? Ben bir ellerimi yıkasam. Malum dışarıdan geldik ya.
Ah, maalesef sular kesik, kullanmıyoruz şu anda.
Hiç de değil. Ben demin yıkadım, akıyorsun.
Ha, gelmiş demek ki baba. Ee, isterseniz hiç zahmet etmeyin. Ee, sabunlu mendil vereyim ben. Ta oraya kadar, banyoya kadar gitmeyin.
Banyo yukarıda mı?
Aynen, evet.
Yok canım, işte şurası. Safiye maytap geçiyor sizle.
<laughs> İyi. Ben gideyim o zaman.
Ee, hemen şurası.
Ee, Esat buyur geç geç.
Geçeyim mi?
Geç geç. Tabii lütfen şöyle. Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Abla, sen bizim yanımıza mı gelsen?
Ne var canım? Kadının bir şeye ihtiyacı olur, havlu falan. O yüzden gitsen geleceğim, tamam.
Allah'ın aşkına kendine mukayyet ol bak Gülben için.
Elini yıkamadı mı bu ya? Ha, e, ben de bir ihtiyacınız falan olur mu diye sormaya gelmiştim de.
Yok yok. Çok şükür. Hala halledebiliyorum işimi. İşte şöyle. Ay ay. Aman ne zahmet ettiniz. Biz getirmiştik tatlımızı.
Ee, şey biz siz gelmeden önce biz üstlerini kapattık ki tozlanmasın. Öyle temiz şey.
Esat'ın da elinde kaldı bunlar. Nereye koyacağız?
Neriman, al şunu.
Sağ ol.
Sağ olun. Yıkamadı elini.
Aa, bakıyorum örtü yok koltuklarda.
Ne örtüsü? Tertemiz koltuklar. Daha yeni değiştirdik. Mis gibiler. İçiniz rahat etsin.
Ay elinize sağlık. Bunların hepsini Gülben mi yaptı?
Beraber yaptılar. Onlar her şeyi beraber yapar. Yapışık ikizler gibi. Bir Gülben alana ikincisi bedava. <laughs>